Anime Mide'nin kanalının mükemmel izleyicileri, bugün sizlere 5 adet okul animesi derledim. Umarım izlerken keyif alırsınız. Çok uzatmadan videoya geçelim.
Do you remember how you held me then? Now you've got me reaching
Ana karakterimiz çocukken sınıfında sığır kız arkadaşına birçok kez zorbalık eder ve kızın okul değiştirmesine sebep olur. Sığır kız arkadaş sınıftan gittikten sonra aynı zorbalığı sınıfından görmeye başlar. Büyüdükçe bu olay içinde yara olur, bu yara içinde büyüdükçe intihar etmek için planlar yapar. İntihar edeceği zaman zorbalık ettiği kız ile tekrar karşılaşır ve hayatı değişmeye başlar.
And you're always inside, down in the deep of my mind.
Lise 1. sınıf öğrencisi olan Sakamoto okulun en mükemmel öğrencisidir. Kızlar ona bayılmakta, erkeklerse onu kıskanmaktadır. Bu sebeple Sakamoto türlü tuzaklar kursalar da Sakamoto kolaylıkla ve tabii ki zarafet içerisinde bunlardan kurtulmayı becerir. Havalı ve soğukkanlı görünüşünün ardından aynı zamanda da yardımsever bir kişiliğe de sahiptir ki kendisine yardım istenildiğinde asla geri çeviremeyen Sakamoto'nun lise hayatını anlatır. Yuri okulunu çok seven bir öğrencidir. Onun için okul harika bir yerdir ve kendi kulübü olan Okul Hayatı Kulübü'nün aktivitelerinden çok zevk almaktadır. Okul Hayatı Kulübü ile beraber okulda yatmaya karar kıldıkları günse gizemli birkaç olay olur ve kendilerini zombi istilasında son hayatta kalan kişiler olarak bulurlar. Bunun üzerine de hayatlarını okulda yaşayarak devam ettirirler. Hikayemiz Akko adında küçük bir kızın Charlotte isimli cadının gösterisini izleyip cadı olmaya karar vermesiyle başlıyor. Bu işi kafasına koyan Akko, Charlotte'un da gittiği cadı okulu olan Luna Nova Akademisi'ne kayıt yaptırıyor. Okulda birlikte yeni bir şehre yerleşiyor ve yeni arkadaşlar ediniyor. Burada süpürgeye binmekten büyü yapmaya kadar birçok şey öğrenmeye başlayan Akko ve arkadaşları kendilerini bir anda karmaşık olaylar içerisinde buluyorlar.
We are reaching for the stars, But we're making this too hard. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down.
Sistine büyü sanatları konusunda kendini geliştirmek ve esrarengiz Gökyüzü Kalesi'nin gizemini çözmek için büyü akademisine kayıt olur. Favori öğretmeninin emekli olmasından sonra eski öğretmeninin boşluğunu dolduran Glenn, uyuşuk ve görünüşte beceriksiz bir öğretmendir. Peki Glenn nasıl olur da akademinin en iyi büyücüsü tarafından özenle seçilmiş olabilir? Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.